Ülkemizin birçok ilinden güzel İzmir'imize gelerek A'dan Z'ye sağlık turizmi eğitimimize iştirak eden, bilginin bir güç olduğuna inanan, işine ve bilgiye yatırım yapan siz değerli katılımcılarımızı saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Sağlık turizmi ülkemizde çok fazla yaygın olan ve gerçekten çok bilinmeyen, aslında çok büyük bir cevher olan bir şey. Sağlık turizmini bu denli kaliteli anlatmaları, bu denli bilinmeyen noktalara değinmeleri ve kaliteli içeriklerle bize birçok eğitimi aslında karşımıza çıkarmalarından dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Bu tarz bir etkinlik bence sürekli olmalı ve biz sürekli bu etkinliklerde olacağız.
Uçtan uca sağlık turizmini kapsayan bir eğitim olduğu için, yani satış, pazarlama, dijital pazarlama, C R M, insan kaynaklı nitelikli personel seçimi, bunları dört gözle bekliyordum. Hepsiyle e, beklentimin üzerinde, yani yüzde yüzün üzerinde bir örtüşme sağladım.
And the most important thing for us here was to uh, create this business-related network. We're all in the same field and we can get to meet each other, especially at breaks and stuff. And uh, I've been having really so much fun here.
Ee, sağlık turizmine dayalı aslında ama aslında herkese hitap eden bilgiler var. Ve buradaki eğitmenler ve Lora Akademi uzman alanında sonsuz bilgiyi size sunuyor.
I'd like to thank Lora Academy.
Lora Akademi'ye çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Lora Akademi.
Lora Akademi'ye bu etkinliği yaptığı için sonsuz şükran ve teşekkürler.